Saygıdeğer kardeşlerim, Mekke ve çevresi o kutsal mekanlar Suudi Arabistan devletinin toprakları içerisindedir. Ama o kutsal mekanlar tüm Müslümanlara aittir. O nedenle orada güvenlik sorununu çözmek için Müslüman ülkelerin bir araya gelerek bir çözüm geliştirmelerinde yarar var. Nitekim Diyanet İşleri Başkanımız Mehmet Görmez Hoca bu konuda bir çağrıda da bulundu. Bana göre isabet etti. Bunların hiç olmaması lazım. Ne olacak Mina'da? Efendim oradan gelen oradan gelen yolda sıkışmışlar, birbirlerini ezmişler. Olacak şey mi? Bunu nasıl izah edersiniz ya? Dünyaya nasıl izah edersiniz bunu? İzahı var mı? Bine yakın 750 küsur insan hayatını kaybetti. Böyle bir şey olabilir mi? Lütfen böyle milliyetçilik yaptığımı falan düşünmesinler. Bize versinler Türkiye oradaki organizasyonu kimsenin burnu kanamadan hac vazifesini ifa ettiririz Allah'ın izniyle. Versinler bize. Ücret de talep etmiyoruz. Verin bize, Suudi Arabistan hükümetine sesleniyorum. Verin bize Türkiye'yi. Biz oradaki bu organizasyonu çok intizamlı bir şekilde hallederiz, çözeriz.